Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü video konumuz uygun fiyata kedi sinekliği. Videoya başlamadan önce arkadaşlar burada hiçbir firmayı kötülemiyoruz. Baştan söyleyelim. Sonra yorumlara abuk subuk yorumlar yazmayın. Özellikle meslektaşlar için söylüyorum bunu. Şimdi arkadaşlar kedi sinekliği bakın bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir tanesi de e, kaldı. Yani yerinde kaldı, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar müşteri kedi sinekliği yaptırmış. Şöyle göster abi. Zaten tülünden anlarsınız arkadaşlar. Zaten e, yani çok kısa zaman önce yapılmış bir kedi sinekliği. İşçiliğini göster abi şöyle. Firmayı bilmiyorum arkadaşlar. Firmayı bilsem de firma ismi vermeyeceğim. Şimdi bu müşterimiz İstanbul'da. Bize de YouTube'dan ulaşmış. Şöyle göster abi. Burası iç kısmı arkadaşlar. Yani kedinin tırnaklarıyla şu şekilde kedi tırnaklamış zaten. Tırnaklamasına zaten gerek yok. Niye gerek yok? Onu da söyleyeyim. Şöyle göster abi. Şimdi arkadaşlar bakın şu fitili çekerken kedi buna bastırdığı zaman bakın alüminyum tül bu. Çelik falan değil. Bu galvanize karıştırmayalım. Bu alüminyum tül arkadaşlar. Bu bir. Şu şekilde şu fazlalık işçiliği görün diye söylüyorum. Şu şekilde. Şimdi bu vatandaş makarayla önce yer açmayıp direkt fitili geçirmeye çalıştığı için şu şekilde zaten kenarlarından bakın şöyle yırtılıyor zaten. Artı bu papuçlu sistem arkadaşlar. Papuçlu dediğimizi şöyle söyleyeyim. Ben bu işe doksan beş doksan altı yıllarında başladım. Biz papuçlu sistemi, ben çıraktım o zaman, öyle söyleyeyim. Yani bu işe ilk başladığımda sineklik e, sektör değildi. Yani plastik doğrama yapanlar, alüminyum doğrama yapanlar sineklik de yapıyordu. Sineklik ayrı bir sektör oldu. Yani üç dört sene öncesine kadar e, sektör değildi. Ya ayrı bir sektör oldu. Neyse. Şimdi biz çıraklığımızda yapıyorduk. Ben şu anda e, yani çıraklığımda papuçlu sistemi yapıyorduk. Şu anda papuçlu sistemi yapmıyoruz. Sebebini söylüyorum. Papuçlu sistem plastiği çok çabuk deforme oluyor arkadaşlar. Yani güneşin ısısıyla kırılabiliyor. Çok iyi bir plastik olursa kullanılabilir. Ama ben hiç kullanmıyorum. Sonuçta onun olduğu yere menteşeli sineklik de olur. Şimdi şu şekilde tak çıkar diye geçiyor bu. Şöyle şu kısa oradan göstereyim. Papuçlu bir sistem. Şu şekilde müşteri takıyor. Bunu genelde korkuluk olan yerlere yapılıyor arkadaşlar. Yaklaş abi. Şimdi tak çıkar ortada hiçbir şekilde destek olmadığı için bakın buraya, şurayı göster abi. Şurayı göster hatta daha net belli olur. Buraya müşteri kendisi silikon çekmiş arkadaşlar. Bakın silikon çekmiş. Niye çektin abla bunu diyorum. Diyor ki ya arada boşluk vardı diyor. Şimdi şöyle şeylerini göster ki. Bak.
Burayı da gösterelim abi. Şunu da gösterelim. Herhangi bir yerden, yani tülünden anlaşılır zaten. Bak şöyle göster abi. Heh. Bu yeni yapılmış bir sineklik arkadaşlar. Ha. Firma müşterinin e, parasını iade etmiş. Şimdi onunla yani hakkını yemeyelim. Bakın silikon çekilmiş. Bunu müşteri kendisi çekmiş arkadaşlar. Boşluk var diye. Şimdi fiyat sorarken işte fiyatınız pahalı bilmem ne diye bize e, serzenişte bulunuyorsunuz ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim yaptığımız kedi sinekliğinde, ya burada ben şey olarak söylemiyorum. Zaten müşterilerimiz bizi bilenler de biliyor zaten. Bakın birincisi şu şekilde biz poliüretan tül kullanıyoruz. Zaten videosu var kanalımızda. Şurayı göster abi. Bakın poliüretan tül kullanıyoruz, tamam mı? Bir. İkincisi fitilin üstüne zaten çekomastik çekiyoruz. Kedinin bunu çıkartma şansı yok. İki. Şurayı göster abi. Şu arayı göster abi. Bu araya bu mağdur olan müşterimiz gibi araya çekomastik çekme gibi bir derdiniz yok. Niye? Kasalı zaten. Kasalı. Artı kilitli sistemdir. Şimdi ben bu ürünü yapıyorum. Bu ürünü yapıyorum. iki yıl garanti veriyorum. Ama diyorum ki iki yıl garanti veriyorum ama siz bunu on yıla kadar kullanırsınız. İstediğiniz zaman sök yıka. Video fazla uzamasın. Kedi sinekliği ile ilgili zaten YouTube kanalımızda videolar var. Şimdi onun dışında galvaniz tül. Onu bulabilirsem onu da göstereyim arkadaşlar. Diğer videolarda zaten vardı orada. Burada. Paket bıçağımı da alayım. Şöyle. Bak gel abi böyle. Ya bu artık kedi sinekliği ile ilgili son videomuz arkadaşlar. Bu çelik dedikleri tül. Galvaniz. Tamam mı? Bu da alüminyum. Bu alüminyum tül. Bakın bıçağı, burası keskin tarafı. Burası keskin olmayan tarafı. Tamam mı? Hatta şöyle göstereyim. İkna olun diye. Bakın bastırıp kendi kolumda çekiyorum. Kesmeyen kısmı. Burayı atlamayalım. Tamam mı? Bu alüminyum tül. Kedi sinekliği. Tamam mı? Ya artık e, bu videoyu çekme gereği duyduk. Bu da galvaniz tül. Bunda herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Tamam mı? Bunu keskin tarafıyla yaparsanız bu çelik dediği de keser. Hani şöyle göstereyim. Bakın çelik tül, çelik. Bu piyasada söylüyorlar ya, çelik tül şöyle, çelik tül böyle diyorlar ya arkadaşlar. Heh, o çelik tül işte. Bu da poliüretan tül. Bunu da aynı şekilde keskin olmayan tarafıyla Herhangi bir şey yok. Bir. Bir. İkincisi, kedi buna tırmandığı zaman tırnağa takılıp kırılıyor arkadaşlar. Kedi zarar görüyor yani, öyle söyleyeyim. Poliüretanda öyle bir sıkıntı oluyor mu? Olmuyor. Niye olmuyor? Esnek olduğu için sıkıntı olmuyor. Onun dışında alüminyumda ne gibi sıkıntı oluyor? Onu da gösterelim. Şöyle göstereyim abi hemen. Şöyle net gel böyle istersen abi veya oradan göster abi. Bak şurayı göster. Şurayı göster. Kedinin tırnağı arkadaşlar, bakın tırnağını şu şekilde açıyor. Açtığı zaman oradan kedi e, ya kedi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, en azından benden akıllı, öyle söyleyeyim. Bakın şurayı göster. Buradan zaten bir açmaya başladı mı burayı devam ettiriyor arkadaşlar. Burayı yırtıyor. Ya böyle bir kedi sinekliği olur mu? Arkadaşlar bu kedi sinekliği ile ilgili artık son videomuz. Yani artık e, bize de şey oldu. E, günah oldu. Artık yani ürünü gördünüz. Bize yaptırmanız hiç önemli değil. Yani bu tarzdaki kedi sinekliği yapan varsa, iki yılda garanti veren firmalar varsa hiç problem değil, yaptırın. Galvanizde şöyle şikayetler varmış. Biz galvaniz isteğe göre yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Sipariş gelirse yapıyoruz. Onlar paslanma, paslanma yapıyor diye şikayetler geldi. Biz poliüretan tül kullanıyoruz. Şu ana kadar hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık. iki yıl garantili. Hatta biz bu garanti süresi, süresini üç yıla çıkartmayı, dört yıla çıkartmayı da düşünüyorum. Niye? Ben ürününe, yaptığımız ürüne güveniyorum. Sanırım anlaşılmayan bir şey yok. Yazık günah yani şu kedi sinekliğine Allah'tan hani müşteri parasını geri vermiş, iade etmiş yani firma. Yani işçilik gördünüz. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu tarzda videolar atmaya devam edeceğiz. Ha bu arada yani bizim kendi buraya atölyemize gelen müşterilere ben zaten maket bıçağını veriyorum. Poliüretan tül numunesini de veriyorum. Diyorum ki maket bıçağını kesmeyen kısmıyla, bakın tekrar söylüyorum, kesmeyen kısmıyla. Buyurun diyorum, kediniz veya istediğiniz kadar abanın diyorum. Şu şekilde gene göstereyim. Şu şekilde abanın diyorum. İstediğiniz kadar abanın. Bak maket bıçağı güzel oldu bak. Maket bıçağı kırıldı. Ama tülde herhangi bir şekilde şey yok. Zarar görmedi tül. Heh, çizildi mi? Çizildi. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Az önceki sineklik gibi e, kedi yırtıp aşağı düşmesindense böyle çizilmesi bence hiç problem değil. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu kedi sinekliği ilgili artık son videomuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.